Gönüllü arkadaşlarımız ilk günden itibaren geldiler, başvurularını yaptılar. Yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Mesela giyimlerle alakalı yardımda bulunuyorlar, katlıyorlar, yaş gruplarına göre ayırıyorlar. Burada yemek alanlarımız var, orada yardımcı oluyorlar, servislerini yapıyorlar, temizliklerinde yardımcı oluyor gönüllü arkadaşlarımız.
Onların kanayan yaralarını biz ruhen hissettik. Bizim de ruhumuz kanıyor. Benim arkadaşlarım da göçük altında kaldı ve ben hiçbir şey yapamadım onlar adına. Evde boş duramıyoruz. O yüzden elimizden geleni yapıyoruz.
Arka tarafta yemekler dağıtılıyor. Onlara yardımcı oluyoruz. Ön tarafta tekrar sürekli gün içinde bağış yapılıyor. Bağışları alıp yukarıya taşıyoruz. Çamaşırhanemiz var. Kıyafetlerini yıkayabiliyorlar. Bütün ihtiyaçları karşılanıyor.
Bizi buraya getiren duygu empati duygusu. Onların yaşadığı durumu az da olsa iyileştirmek adına burada onlara yardımcı oluyoruz.
Yemek, su gibi şeylerini de biz e, dağıtıyoruz. Öğretmen gönüllüler de var. Oraya bir oyun alanı kuruldu. Onlar da küçük yaştaki çocuklarla orada ilgileniyor.
Hepimiz bu durumda olabilirdik. Biz depremzedelere eşyaları verirken de bu duyguyu onlara geçirmeye çalışıyoruz. Duygularımızın bir tarifi yok. Gece gündüz o acımızın geri dönüşümünü burada yardım ederek çıkartmaya çalışıyoruz.